Bu film mutlu sonla biten 66 yıllık bir hikayenin özetidir. Bu film iflas etmiş bir ülkenin 23,5 milyar dolar borç ödeyip borç veren ülke haline gelişinin hikayesidir. <laughs> Açlıktan 500 bin lira para yok. Bir ekmeğimiz vardı, onu da aldı elimizden. Türkiye IMF ile 1947'de tanıştı. 27 Mayıs darbesinin üstünden 7 ay geçmişti ki IMF ile ilk stand bayanlaşması imzalandı. Bu anlaşmayı 2005'e kadar 18 anlaşma daha izleyecekti. Türk ekonomisinin belini büken büyük krizler 90'lı yıllarda başladı. 94, 98, 99 krizleri ülkeyi temellerinden sarstı. 19 Şubat 2001 ekonomik depremi ise Türkiye'yi yerle bir etti. Dükkan, Kara çarşamba olarak tarihe geçen kriz Avrupa basınına boğazlardaki hasta adam manşetlerini aktardı. Sayın Cumhurbaşkanı söz alarak son derecede terbiye dışı bir bana ağır evet. ithamlarda bulundu. DSP, MHP, ANAP koalisyonun iktidarında anayasa kitapçığının rüzgarıyla geldi kriz. Zaten bıçak sırtında olan ekonomi dibe vurdu. Repo faizleri yüzde %760'a fırladı. Borsa, Şubat ayı içinde yüzde %18 %18.1 düşüşle tarihi bir rekor kırdı. Hayır, ben de, ben de, ben de... Ağır devalüasyonla Türk lirası yüzde 40 değer kaybetti. Kriz öncesi 670 bin lira olan dolar, Nisan'da 1 milyon 161 bin liraya fırladı. Vah vah, vah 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 memleketime diyor. Böyle niye yaptılar? Kim yaptı? Vah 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 bunu yapanlar. Kriz yılında 94.500 bin 500 kapandı. İşini kaybedenlerin sayısı 1 milyonu geçti. Esnaf her gün sokaklardaydı. Hükümet, istihar, hükümet, istihar. Hükümet, uyuma, Hükümetin tek umudu İNF'den gelecek yardımdı. Pazarlıklar günlerce sürdü. IMF'nin 19 milyar dolarlık kredi vermeyi kabul etmesi Türkiye'de neredeyse bayram havası estirdi. Can simidi acı reçetelerle birlikte gelmişti. Vatandaş yeni tedbirler altında ezilmeye devam etti. Ülkeyi bu hale getirenlere fatura gecikmeden sandıkta kesildi. Kasım 2002'de ilk kez seçimlere giren AK Parti tek başına iktidara geldi. Yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. Türkiye'nin 11 yıl sonra geldiği nokta o günlerde hayal dahi edilemezdi. Formül zor, hükümet kararlıydı. Sıkı para politikaları, mali disiplin, üretim odaklı ekonomi, bankacılık sisteminin denetimi alınması. Türkiye bir yandan içeride demokratikleşirken bir yandan da kabuğunu kırdı, dışa açılmaya başladı. 2001'de 31 milyar dolar olan ihracat rakamları 5'e katlandı. 2012'de 152,5 milyar dolarlık ihracat yapıldı. Yıllar yılı süren çift taneli enflasyonun mirası bol sıfırlı banknotlardı. 6 sıfır atıldı. 2005'te tedavüle çıkan yeni banknotlar Türk lirasına itibarını geri kazandırdı. Türkiye Artık IMF'nin acı reçetesini kullanmak yerine kendi programını IMF'nin önüne koyar olmuştu. 11 yıl sonra bugün enflasyon %54'ten %6'lara kadar düştü. Kişi başına düşen milli gelir 3 kat artarak 10.500 dolara yükseldi. Bugün Avrupa'nın en büyük altıncı, dünyanın en büyük 16. ekonomisi olan Türkiye 81 farklı ülkede insani yardım ve kalkınma faaliyetleri yürütüyor tam bir şekilde Türkiye'nin IMF ile standby yolculuğuna 8 cumhurbaşkanı ve 37 hükümet eşlik etti. 90'lardan itibaren imzalanan standby anlaşmalarından yalnızca AK Parti döneminde imzalanan son ikisi başarıyla tamamlandı. 2008 yılında ise küresel krize rağmen IMF ile standby düzenlemesi yapmama kararı alındı. Türkiye bu dönemde IMF'ye tam 23,5 milyar dolar ödedi. Borcunu sıfırladı. Bu meblağ dünyadaki 109 ülkenin gayri safi yurt içi hasılasından daha fazla. Türkiye'nin IMF'yle ile 66 yıllık hikayesi aslında sona ermedi. Ama roller değişti. Türkiye artık borç alan değil, borç veren ülke olarak üyeliğine devam edecek. Ve 2014-2016 döneminde IMF İcra Direktörlüğü pozisyonunu üstlenecek.